Lay lay. Ümraniye. Emrah, şimdi söz sende çünkü az sonra Alişan konseriyle bu güzel etkinliğe yön vermeye devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş aşağıya alıyorum sizi. Konserimiz başlayacak çünkü. Stefano, ne düşünüyorsun, ne söyleyeceksin?
Valla çok mutluyum. Bu şehir, bu şampiyonluk çok çok ihtiyaç. Evet, çok mutluyum. Bu şehir çok ihtiyaç bu şampiyonluk. Süper Lig ihtiyaç çünkü herkese, herkese, herkese çok çok teşekkürler. Bu sezon her zaman yanında. O zaman biz bu kupa yok sadece herkese bu kupa bir parça bir parça herkese bir kupa yaptı. Çok çok teşekkürler. Gelecek sezon herkese Süper Lig. Herkese çok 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 iyi olacak. Teşekkürler.
Molto bene. Grazie Stefano. İtalyan sporcumuzu alkışlarla uğurluyoruz. Evet arkadaşlar, lütfen şimdi bu alanı boşaltalım çünkü konserimiz başlıyor. Bro, how you feeling?
Good, alhamdulillah.
Do you want a reportage?
No.
Okay, enjoy. Evet, alanı boşaltalım lütfen.
Bu kadar var bilemiyoruz. Mucize saklı göremiyoruz. Arkadaşlar dalga geçti. Bakışını gördüm dans ederken. Adını yazdım silemiyorsun. Sıkı sıkı tuttum gidemiyorsun. Elime düştün yavrucuğum. Git desem de zor gidersin. Aşk tutukladı kalbimi. Zil çaldırdı eteklerimi. Sen Dur yapma, kimsenin canını
Evet. Konser başlamak üzere. Lütfen, lütfen alanı boşaltalım. Evet, sahneyi boşaltalım lütfen çünkü konserimiz başlıyor. Herkesin sabırsızlıkla beklediği o an geldi çattı.
Yine yüzünden düşen bin parça, dalıp dalıp uzaklara iç çekiyorsun. Eğer bıçak kemiğe dayandıysa, niye bu amansız acıya göz yumuyorsun? Akıl kârı değil ızdırabın.
Evet. Lütfen, lütfen boşaltalım. Lütfen boşaltalım burayı. Yapmayın abi.
Bir baksana bu kimin? Çanta kaybeden var bir sorsana.
Arkadaşlar, teknik ekip de olabilir. Kaybettiğiniz bir çanta varsa bende bir çantanız var. Çanta kaybeden varsa beni bulsun. Ben Tarık Sayın, beni bulun eğer bir çanta kaybettiyseniz. Evet, lütfen sahneyi boşaltalım. Göster abi. Evet, elimde görmüş olduğunuz çantanın sahibi. Elimde görmüş olduğunuz çantanın sahibi. Eğer buradaysa beni bulsun. Evet, teşekkür ediyoruz. Alkışlarla uğurluyoruz sporcularımızı.
Kalp kırılır korkma, yapıştırıcısı da zaman.
Emrah'cığım müziği bir alalım. Müziği bir alalım. Arkadaşlar, burayı, sahneyi bir boşaltalım lütfen. Çünkü az önce de söylemiştim ama tekrarlamak istiyorum. Ümraniye gerçekten sporla, sanatta bir numara. Bugün sadece futbol takımımız şampiyon olmadı. Aynı zamanda handbol takımımız da şampiyon oldu. O arkadaşlarımızı, handbolcu arkadaşlarımızı bir kez daha alkışlarınızla buraya, hak ettikleri yere, kürsüye bekliyoruz.
Evet arkadaşlar. Handball, handball. Okey. Arkadaşlar köşeye, şöyle köşeye alayım sizi, birazdan tekrar söyleyeceğim. Handball takımımız. Çanta sende kalsın. Okey. Evet. Hayır. Evet. Kupamız da yukarıda hak ettiği yerde. Bir de ben tutmak istiyorum Yağız Bey mümkünse. Evet arkadaşlar. Kırmızı. Kırmızı. Şampiyon. Şampiyon. Harikasınız. Ve şimdi handball takımımızı alkışlarınızla buraya alalım arkadaşlar. Tekrardan 4 kez şampiyon olmak, aynı zamanda Guinness Rekorlar kitabına girmek, öyle her baba yiğidin harcı değil. Emre hocam burada mı? Evet hocam. Hocam az önce duygularını, düşüncelerini aldık. Ve evet Emre, düşüncelerini alacağım ama istiyorum ki başkanımız da burada sizlerle beraber olsun. İsmet Yıldırım başkanım, lütfen sizi de buraya rica etsem. Başkanım tekrar hoş geldiniz. Handball takımımız. Evet, onu sizinle konuşmak istiyoruz. Hatta mikrofonu ben direkt size vereyim başkanım.
Tamam. Teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz Türkiye'de ilkler yaşanıyor arkadaşlar. Ümraniye'de de ilkler yaşanıyor. Ümraniye'miz bu sene iki tane şampiyonluk çıkardı. Biri futbolda, biri handbolda. Handbol takımını 3 sene evvel kurduk. 3. ligden 2'ye ve 1'e, şimdi de bu sene hiç yenilmeden, hiç yenilmeden Guinness Rekorlar kitabına girerek dünyadaki ilki başardılar ve Süper Lig'e çıktılar. Bir alkış. Bu gençlere bir alkış. Bunların hepsi Ümraniye çocuğu.
Üç tane bayramımız oldu. Bir Trabzon bayramı oldu. Trabzon'la Türkiye rahatladı. Bir Ümraniye bayramı oldu. Ümraniye şampiyon oldu. Hem lig şampiyonu hem de handbol şampiyonu. Bir de bayramımız oldu. Bayramımızı üçü birden kutluyorum. Biz çifte bayram değil, üçlü bayram yaşadık. Hepinizi sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum.
Başkanım çok teşekkür ederim. Bireysel sporda da dünya şampiyonu olan bir kickboksçumuz var. Cemil Yıldırım, yine bu semtin çocuğu. Onu da burada hatırlayıp sporcularımızı da alkışlarla uğurlayalım. Ben teşekkür ederim. Evet. Sabırsızlıkla beklediğinizi biliyorum çünkü Alişan da şu an itibariyle aramızda. Alişan severler ses versin. Daha fazla sese ihtiyacımız var Ümraniye. Bu kadar şampiyonun daha gür çıkar sesi. Sormak istiyorum. Kırmızı! Kırmızı! En büyük! Harikasın Ümraniye. Evet. Alkışlarla alalım takımımızı da fotoğraftan sonra. Artık Alişan için dakikalar kaldı. Emrah ver gelsin. Sonrasında Alişan sizlerle, evet, az sonra. Haydi arkadaşlar. Müziği hazır mı? Mikrofon onda zaten. Bütün elleri yukarıda görmek istiyorum. Bütün eller yukarıda çünkü Alişan aramızda. Evet. Sormak istiyorum. Hazır mısın Ümraniye? Kim geliyor? Kim geliyor? İşte Alişan sizlerle.
Aşkın bir anlamı yok mesele, sadece gurur. Ayrılık bizi vursa da tek çıkar yoldur. Bu nasıl bir savaştı anlayamadım, kalıcı bizdeki hasar. İstesen de kapanmıyor açılan yaralar. Ah, bu nasıl bir Belki de her şey yalan, doğru yer yalnız zaman. Elleri göreyim.
Eller yukarıda, eller yukarıda, eller.
Elleri göreyim Ümraniye. Hey, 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 hey. İkimize birden yükleniyorum ama sen ağlama. Durma git, buna da alışırım. Olmasan da seni yaşatırım. İkimize birden yükleniyorlar ama sen ağlama. Durma git, buna da alışırım. Olmasan da seni yaşatırım. Ellere yukarıda. Anladım ki aşkın bir anlamı yok, mesele sadece gurur. Ayrılık bizi vursa da tek çıkar yoldur. Ah, bu nasıl dünya? Belki de her şey yalan, doğru yer yalnız zaman.